Olması lazım. Ne hizmet yaptık? Bu münasebetler değerlendirilmeli, bu fırsatlar değerlendirilmeli. Yüz binlerce kitaplar bastırılmalı. Ve bu kitaplar beleş beleş dağıtılmalı camların kapısında, dükkanlara, şuraya, buraya. Nedir yahu? İşte bu. Bu hafta Muhammed Mustafa haftasıdır. Resulullah'ın hadisi şerifi binlercedir. Bir Müslümanı karşıma alsam şöyle sorsam kaç tane Muhammed Mustafa'dan sen hadis bilirsin? Anlat bana desem kaç hadis bilir? Ama türkülerden sayarsan haşa ve haşa, şarkılardan sayarsan, aranjmanlardan, arabesklerden sayarsan, oh sayısız. Biz yine demiyoruz, dilimiz varmıyor yahu bu kadar hadislerin kıymeti yok mudur? Akış mevsimi geliyor. Geceler uzun. Hangi evde babalar karar vermiştir? Akşam yemeği yendi, çay hazırlandı. Ah hadis kitabı, oku yavrum. Habibimiz Muhammed Mustafa bize ne vasiyette bulunmuş? Bu hadislerde neler vardır? Her birisi bir inci, her birisi bir hayat, her birisi bir huzur dolu hadisler. Günde beş tane okunsa ne kadar hadis yapar? Yüz gün okunsa beş yüz hadis eder. Bu çocuklarımıza yön verir, hayat verir. Neden evlerde huzur yok? Neden karı koca davaları? Neden israf? Neden çocuklar analarına babalarına itaat etmezler? Neden analar babalar çocuklarını tam manasıyla sevmezler? Tam manasıyla yetiştirmezler? İşte bu hadis noksanlığındandır. Zira Peygamber Efendimizin hadisleri yaşantımızla alakalıdır. Günlük yaşantımızla. En güzel şeyleri Resulullah söylemiştir. Mesela bir hadisi şerifi: Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut. Ne kadar toplamış sinesinde güzellikleri. Kim Allah'a ve ahirete inanırsa konuştuğu zaman ya güzel konuşsun, hayırlı şeyler konuşsun veyahut da sussun. Bunu yapsak bize yeter. Şu hadis bize yeter.
Gıybetten, yalandan, çirkin sözlerden, küfürden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizi men ediyor. Sen eğer Allah'a inanıyorsan, sen eğer mizana, sırata, cennete, cehenneme inanıyorsan ahirete, ya hayır söyle veyahut da sus. Sus da aleyhine olmasın. Yine aynı hadiste men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir fel yukrim dayfe. Allah'a ve ahirete inanan şahıs misafire hürmet etsin. Diğer bir hadiste la yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sizden biriniz tam manasıyla mümin olmaz. Mümin-i kamil olamaz. Ta ki kendi nefsine layık gördüğünü Müslüman kardeşine layık görmedi. Ne kadar güzel bir hadis. Diğer taraftan umuma ait şeyler. Men gashşana feleyse minna. Hile yapan bizden değildir. Ne kadar büyük bir ders var bunda. Bilhassa satıcılar, malları güzel gösterip arkadan kötüsünü verenler. Allah'tan korkmaz mı? İşte bu hayat var burada. Hile yapan, mümini kandıran, aldatan bizden değildir diyor. Muhammed ümmetinden değildir diyor. Ne kadar açık. Hayat işte. Diğer bir hadiste La'anallahu raşi vel mürteşi. Allah rişvet alana da verene de lanet eylesin. Hayat. Ne kadar biz rahatsızlık bu rişvet davasında. Rişvet verenlerin hemen işleri halloluyor. Vermeyen zavallılar beklesinler bakalım. Diğer bir hadiste El hamru ümmül habais. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. Ne güzel bir hadis. Uyarmış. Ma eskera kesiruhu fekaliluhu haram. Çoğu sarhoş edenin azı da haramdır. Bunun içerisine rahat bira da girer. Yok efendim ben bir iki şeyle sarhoş olmuyorum. Hayır. Hiç içmeyen birkaç bardak alsa sarhoş olur mu? Mesele bitti. Çoğu sarhoş edenin azı da haramdır diyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer taraftan israf yönünden bizi uyarır.
Nasıl insan yiyip içecek ya Resulallah? Abi doktor geldi Mısır'dan, senelerce kaldı, ihtiyaç yok. Yallah işin rast gelsin. Niye? Açıklamış Resulullah, biz öyle bir milletiz ki, nahnu kavmun. Biz öyle bir milletiz ki, acıkmayıcı yemek yemeyiz. La ne'kul hatta necu' fe izâ ekelnâ lâ neşba'. Yediğimiz zaman da tıka basa yemeyiz diyor. Mide hastalıklar evi diyor. Bunu yapıyor muyuz biz? İştahlı olaraktan çekileceksin. Bu kadar hastanelerin dolması, doktorların çoğalması, doktorların kapısına sıra sıra dizilmesinin en büyük sebeplerinden birisi de bu tıka basa yemek. Öyle bir milletiz ki. Ama bakıyoruz ki biz şunu anan hatiresi için, kaynanan hatiresi için, baban hatiresi için, şunun için ya hatireyle bu iş olur mu? Adam kendi kendini rahatsız eder mi? Diğer bir hadis. İstavsu bin nisa fe innehunne hulukne min dıl'in a'vac. Ey ümmetim! Kadınlara iyi muamele etmeyi birbirinize vasiyet edin. Zira onlar iğe kemiğinden halk olunmuştur. Eğridir. Doğrultmak istersen kırarsın, bıraksan eğri kalır. İkisinin arası. Ne kadar muazzamdır. Yani kadınlara nasıl muamele edek ya Resulallah? Ne sert ne yumuşak. İkisinin ortası. Sert muamele edersen hayat yok, gitti. Yumuşak edersen seni oynatır. E ne yapacağız? İkisi ortası. Ara sıra şöyle, ara sıra böyle. Bir çift sözle Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kadını bize anlatmış. Onlara iyi muamele yapın. On hasleti varsa hangi hasletleri güzel? Üç, ona bak. Hayat böyle devam eder ama kötülüğü ararsan o evlilik devam etmez. Ben diyor en iyisiyim çünkü ben diyor aileme en iyi muamele yaparım. Biz öyle zamana gelmiş ki kaynanalar işi değiştirmişler. Oğlanı öğretirler, pislik basacağı ayıracaksın. Gelin geldiği gece şırak öttüreceksin, korkutacaksın. Bu olur mu bu? Din böyle mi emrediyor? Korkutacak. Öteye de der ki nikah kıyılırken ayağına basacaksın şöyle. O damadın ayağına basacaksın. Gelmiş damat bana ne diyor? Ya hocam diyor akşam ayağıma ayağıma basıyordu be. Hangi ayağına dedim? Sağ ayağı, solu da öyle dedin ya, bütün hakim olaydı. Böyle. Halbuki Hürmet Allah için, sevgi Allah için ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri Allah için. En iyiniz ailesine en iyi muamele eden diyor. Ve hiçbir dinde gülümseme sadaka mesabesinde değildir. Gülümseme Müslümanın Müslümana gülümsemesi sadaka mesabesindedir. Diğer taraftan evlat hakları babalarda hadis-i şerifte geçmiştir. Nedir ya Resulallah evladın babada hakkı? Ona güzel bir isim takması, güzel onu edepli, terbiyeli yetiştirmesi ve bir sanat, hayatını kazandıracak bir sanat öğretmesi. Bu Resulullah'ın vasiyetidir ve onu evermesidir. İşte hakları ve en büyük miras bir babadan evlada nedir ya Resulallah? Güzel ahlak ve terbiyedir diyor. Baba evlada bunu verecek. Terbiye ve ahlak, bu miras büyük bir mirastır. Milyonlar bırakmış ama rezil. Milyonlar bırakmış ama içkici, ama kumarcı, ama edepsiz, ne fayda eder ki? Babanın evlatta hakları, ona hürmet edecek, onun önünde yürümeyecek, sözünü kesmeyecek, hatta ki üf bile demeyecek. Üf demek bile yasaktır. Ne diyor? Anasına babasına yetişip de cenneti kazanamayan, onların rızasını alarak cenneti kazanamayanın burnu yerlerde sürünsün, huzur bulamasın diyor. Bu yönden İslam'da huzur evine lüzum var mıdır? Yoktur. Kocadığı gibi, ihtiyarladığı gibi, zorlandığı gibi haydi huzur evine. Hayır. Onu en yüksek yerde oturtturacaksın. Her gün elini ayağını öpeceksin. Hayır duasını alacaksın. Anam babam diye sarılacaksın. Zira gün gelecek sen de kocayacaksın. İşte dinimizin getirdikleri, hangi şeye baksak biz, hadis var, ayet var, ne kadar güzellik varsa, ne kadar doğruluk, dürüstlük varsa dinde toplanmıştır. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yaşamıştır. Ve lekum fi Resulillah usvetun hasene. Örnek Muhammed Mustafa'dır. Doktoruna da, mühendisine de, avukatına da, hakimine de, liderine de, başkanına da örnek olan nedir? Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem.
En yüce makama ulaşmış. Fakat alnı secdeye gelmez, kaç para eder o? Kur'an-ı Kerim bilmez, kaç para eder o? Muhammed Mustafa'ya salat ve selam getirmez, kaç para eder o? İnsanların şerefi, insanların haysiyeti, yüceliği Resulullah'ı sevmekledir. Ve Resulullah da son anına kadar ibadetten geri kalmamıştır. Bakıyoruz ayet-i celilede وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ya Habibim ya Muhammed, sana yakın gelinceye kadar, yani son nefesine kadar Allah'a ibadet edeceksin. Ve kulakları çınlasın. Allah'ın rahmetiyle yalnız hiç ibadet yapmadan cennete gireriz diyenler, Resulullah son nefesine kadar ibadetten geri kalmadı. Gün geldi, hastalandı. Ayakta duramaz hale geldi. Bıraktı mı namazı niyazı? Bilmiyor muydu Allah'ın rahmetini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyordu. Fakat oturduğu yerde kıldı. Namazı kıldıramadı. Hazreti Ebu Bekir kıldırdı, kendisi de Hazreti Ebu Bekir'in arkasında kıldı. Biz o yönden söylüyoruz. Resulullah anlamıyor muydu Allah'ın rahmetini? Allah'ın rahmeti emirlerini yerine getirmekle tecelli eder. Allah'a asi ol, kibirli ol, alnın secdeye gelmesin, her türlü kötülükleri yap, ondan sonra cennete gir. Kolay mı bu ki? İmkanı var mı bunun? Kibirlilik mahveder. Yine Resulullah uyarmıştır. El kibriyâ'u ridâi. Resulullah'ın bir hadisi şerifinde, hadisi kutsi bu, Allah'tan rivayet, kibirlilik benim diyor elbisem diyor Rabbil Alemin. Onu kim giymek isterse yerle yeksan ederim diyor. Onun belasını veririm diyor. Bu yönden en iyi insan nedir? En normal insan nedir? En kamil insan nedir? Allah'a şükretmesini bilendir. Allah sana bir makam vermişse, Allah sana bir rütbe vermişse, senin ilk vazifen gelip camide en şerefli azam olan alnını secdelere koyup Allah'ım sana şükürler olsun bana bu makamı verdin diye.
Böyle şükretmesi lazımken bakıyorsun ki adam kibirli, ne camiye gelir, ne secde eder, daha camiye gelenlerin de aleyhine konuşur. Bu insan Allah indinde ne kadar bunun kıymeti olur? Ondan sonra da eh, rahmetin tecelli etsin biz de girelim. Ama Rabbil Alemin.